Merhaba arkadaşlar, ben müzik öğretmeni Tuba Kuru. Bugünkü gitar dersimizde ritim öğreneceğiz. Orta düzey bir ritimden başlayacağım ve bu ritmi yapabildiğiniz takdirde en az 10 tane şarkı çalabilirsiniz. Biraz daha sizin için renkli olsun diye birçok şarkı çalabileceğimiz bir ritimle başlamak istiyorum. Buna evlerinizde oturup böyle 15-20 dakika çalışırsanız size yeterli gelecektir. Ama sakın ola çalışırken acele etmeyin. En büyük hata, müzikteki en büyük hata aceledir. Acele etmiyoruz, sakin. Şimdi ritmimizi şöyle anlatacağım. Ritmimizin bütün kalıbı şu. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Bunu müzikte asla unutmayın. Söyleyemediğiniz bir şeyi asla çalamazsınız. O yüzden önce ne yapacağız? Kulağımıza oturtacağız ve söyleyebilir hale geleceğiz. Eğer ritimsel olarak söyleyebilirsek kesinlikle bu ritim işi bitmiştir. Öğrendiniz sayın. Şimdi dolayısıyla önce söylemeye çalışacağız. Bir kulağınıza alıştıracağım. Bütünü, ritmimizin bütünü üst, üst, alt, alt, üst, alt. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl ben bunu aklımda tutacağım? Şöyle tutacaksınız. Buradan ben şimdi vurarak gideceğim. Üst, üst, alt, alt, üst, alt, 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 üst, üst, alt, alt, üst, alt. Şimdi ritmimiz neymiş o zaman? Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Bir daha yavaşça söyleyeyim. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Ritmimizin bütünü bu. Ama ben bunu şimdi gitarla ikiye böleceğim. Fakat üst dediğim yerde üstten vuracağız, alt dediğim yerde ise alttan çekeceğiz. Şimdi ikiye böldüğüm zaman ritmi şu kısmını yapacağız. Üst, üst, alt. Üst, üst, alt. Burada bırakacağız. Birinci bölümünü yaptığım zaman. Üstte la minör basalım burada ki güzel sesler çıksın. Üst, üst, alt ve kalıyoruz. Bir daha. Üst, üst, alt. Bir daha yapalım. Anlayın diye. Üst dediğimde üstten vuruyorum. Alt dediğimde alttan çekiyorum. Üst, bir daha üst, alt. Bir daha üst, üst, alt. Bir daha üst, üst, alt. Bir tık hızlanalım. Üst, üst, alt. Bitti. Üst, üst, alt. Bitti. Üst, Üst, alt. Bitti. Üst, üst, alt. Şimdi ikinci bölüm ise şöyle. Alt, üst, alt. Bir daha söyleyelim. Alt, üst, alt yapacağız şimdi yani. Alt, üst, alt. İkinci bölüm neydi? Alt, üst, alt. Bakın ikinci bölümü alttan başlıyoruz. Alt, üst, alt. Alt, üst, alt. Bir daha yapalım. Alt, üst, alt. İkinci bölüm alt, üst, alt. Birinci bölüm neydi? Üst, üst, alttı. Üst, üst, alttı. Bir daha yapalım. Üst, üst, alt. İkinci bölüm neydi? Alt, üst, alt. Alttan başlıyorduk. Alt, üst, alt. Şimdi iki bölümü yavaş bir şekilde birleştiriyorum. Yani ritmimizin tamamını çalıyorum. Neydi ritmimizin tamamı? Önce bir hatırlayalım. Çünkü ritmi önemli. O ritimde sabit ve düzenli gidebilmemiz lazım. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Tekrar edelim mi? Hadi edelim. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Bu. Yavaş yapıyorum. Üst, üst, alt, alta indik. Alt, üst, alt. Bir daha yapalım. Üst, üst, alt. Aşağı indik. Alt, üst, alt. Bir daha yapalım. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Bir daha yapalım. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Bakın. Şunu belirteyim. Üst, üst, alt ve burada bu tını devam ederken tekrar alta iniyoruz ve alt, üst, alt yapıyoruz. Şimdi düzenli şu hızda yapacağız. Üst, üst, alt, alt, üst, alt, üst, üst, alt, alt, üst, alt, 3, 4. Üst, üst, alt, alt, üst, alt, üst, üst, alt, alt, üst, alt, üst, üst, alt, alta iniyoruz, alt, üst, alt, üst, üst, alt, alt, üst, alt, üst, üst, alt, alt, üst, alt. Evet arkadaşlar, ritmimiz bu şekilde. Fakat öğrencilerimizin yaptığı çoğu hata. Hataları da söylüyorum ki ben söyledikten sonra aa evet ben de aynısını yapıyorum diyerek kendini düzeltebilir. O yüzden şimdi yapılan hata şu: öğrencilerimize genelde bu ritmi vurdurduğumuz zaman bir kere vuruyor ve bırakıyor. Üst, üst, alt, alt, üst, alt diyor. Sonra duruyor. İşte bu bir hata. Bu ritmimizin tamamı bir demek.
Bir daha başladığınız zaman baştan 2 sayıyorsunuz. Bir daha saydığınız zaman 3, bir daha çaldığınız zaman başa döndüğünüz zaman 4 sayıyorsunuz ya. İşte bunu sürekli, sürekli peş peşe 10 kere, 20 kere, 30 kere, 50 kere, belki de 100 kere çalmanız, sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. O yüzden bir kere ritme vurdum, tamam bitti, anladım, öğrendim, yok. Üst üste, örneğin biz kaç kere vuralım? 4 kere üst üste la minörde bu akoru vuralım. Tamamını bakalım. Ritmimiz neydi? Tekrar hatırlayalım. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Ben her üst girişinde 1, 2, 3 kaçıncı sırada olduysak sayacağım örneğin. Şimdi la minöre bastık. Elimizde de 4 tekrar yapacağız arkadaşlar. Üst, üst, alt, alt, üst, alt, 2, üst, alt, alt, üst, alt, 3, üst, alt, alt, üst, alt, 4, üst, alt, alt, üst, alt. Evet, 4 tekrarla bunu çaldık. Sonra bunu 8 tekrara çıkartın. Sonra bunu 16, 12, 16, 18 sürekli çıkartabildiğiniz kadar düzenli olarak üst, üst, alt, alt, üst, alt. Bunu düzenli olarak eğer vurabiliyorsanız ritme oturtmuşsunuzdur. Bunu yaptıktan sonra şimdi geldi sıra La minör, Mi majör, La minör, Re minör geçişlerine çalışın. Örneğin La minörü 4 tekrar çalın, sonra 4 tekrar da Mi majörü çalın ama arada durmayacağız. Akor geçişini yapacağız. La, üst, alt, alt, üst, alt, 2, üst, alt, alt, üst, alt, 3, üst, alt, alt, üst, alt, 4, üst, alt. Şimdi geçiyoruz. Mi, üst, alt, alt, üst, alt, 2, üst, alt, alt, üst, alt, 3, üst, alt. Tekrar la'ya döndük. La, üst, alt, alt, üst, alt, 2, üst, alt, alt, üst, alt, 3, üst, alt, alt, üst, alt, 4, üst, alt. Mi'ye geçtik. Mi, üst, alt, alt, üst, alt, 2, üst, alt, alt, üst, alt, 3, üst, alt, alt, üst, alt, 4, üst, alt, alt, üst, alt.
Evet. La minör, mi majör geçişini ritimle çalıştık. Şimdi la minör, re minör geçişini ritimle çalışalım. 4 kere la minör çalacağız. 4 kere de re minör çalacağız. Sonra tekrar la minöre <laughs> döneceğiz. Sonra tekrar re minöre ineceğiz. 3, 4, La üst alt, alt üst alt, 2 üst alt, alt üst alt, 3 üst alt, alt üst alt, 4 üst alt, alt üst alt, re üst alt, alt üst alt, 2 üst alt, alt üst alt, 3 üst alt, alt üst alt, 4 üst alt, alt üst alt, la'ya çıktık. Üst alt, alt üst alt, 2 üst alt, alt üst alt, 3 üst alt, alt üst alt, 4 re'ye ineceğiz. Alt üst alt, şimdi re üst alt, alt üst alt, 2 üst alt, alt üst alt, 3 üst alt, alt üst alt, 4 la'ya geçeceğiz. La üst alt, alt üst alt, 2 üst alt, alt üst alt, 3 üst alt, alt üst alt, 4 üst alt, alt üst alt. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.